Ey nazlı yarim, sana kalbimi getirdim. Bıraktım kapına gittim. Al onu içeri, üşümesin, hastalanmasın ve kaybolmasın. Çünkü içinde sen varsın. İçinde seni büyüttüm. İçinde seni gizledim. Ey nazlı yarim, varım yoğum yok. Ne varsa kalbim var işte sana atan. Al onu ellerine, biraz büyüt ve biraz bak. Çünkü senin için geceleri ağlıyor. Senin için sızlıyor sol yanımdan. Ey nazlı yarim, sana kalbimi verdim işte. Daha ne verebilirim ki? Ey nazlı yarim, al onu içeri ne olur. Sev onu bir kez olsun. Yalan da olsa güzel sözler, güzel cümleler kur. Ve biraz da şarkılar söyle kendi ağzından. Çünkü senin sesini duymaya muhtaç ve hasret. Ey nazlı yarim, al onu içeri, al.